G C M Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeki makro gelişmeleri incelediğimizde özellikle Asya tarafındaki ge-, açıklanan makroekonomik verilerin piyasalarda etkili olduğunu ve bununla varlık fiyatlarının yön aradığını ifade edebiliriz. Pazar günü Çin'den açıklanan veriler vardı. E, Dış ticaret rakamlarını gördük ve ticaret dengesinin tahminlerin üzerinde gerçekleştiğini gördük Çin tarafından. Bunun yanında ihracattaki özellikle artış Çin ekonomisi için piyasalara olumlu yansıdı diyebiliriz. Haftanın ilk işlem gününde ise Japonya'dan açıklanan veriler sabah saatlerinde etkili oldu ve, e, özellikle büyüme rakamının tahminlerin üzerinde gerçekleşmiş olması yine piyasalardaki global ekonomik büyüme, e, büyümeye yönelik iyimserliğin artmasını sağlayan unsurlar arasında yer aldı diyebiliriz. bir nokta dörtlük bir büyüme kaydetmesi bekleniyordu Japonya'nın bu yılın ilk çeyreğinde. bir nokta altılık büyümeye revize edildi. E, bu söz konusu rakam. Bahsettiğimiz gibi Asya'nın en büyük ilk iki ekonomisinden gelen bu veriler piyasalara olumlu yansıdı ve, e, yukarı yönlü hareketlere özellikle endeksler tarafında destek oldu diyebiliriz. Gün içerisinde de yine makroekonomik veriler takip edildi. Yurt içinden özellikle bu hafta önemli veriler izliyor olacak piyasalar ve bunların ilk aşaması TÜİK tarafından açıklanan sanayi üretimi verisiyle, e, bugün yayınlandı. Baktığımızda takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretiminin yüzde dört nokta altılık bir artış kaydettiğini gördük. Bu da tahminlerin üzerinde bir artışa işaret etti. BIST endeksinde de yine Avrupa endeksleri, e, paralelinde yukarı yönlü hareketler gördük. Fakat yüzde birin üzerindeki yükselişle birlikte Avrupa'daki genel seyirin daha üzerinde bir performans sergilediğini söyleyebiliriz İlk, e, seans için konuşursak. Bunun yanında ekonomik takvim veri akışı Avrupa tarafından bugün nispeten daha zayıf. Ancak, e, saat on bir buçukta açıklanan yat-, e, tüketici yatırımcı güveni verisi vardı ve bu, e, rakamın da bir yükseliş ger-, e, gerçekleştireceği bekleniyordu. Fakat, e, beklentilerin aksine yüz, e, sekiz nokta beş olarak açıklandı bu rakam ve tahminlerin altında kaldı. Hatta on iki nokta sekiz olan önceki rakamın da a-, e, altına gerilemiş oldu. E, bu paralelde, e, bu görünüm altında özellikle şu andaki varlık fiyatlarındaki hareketleri incelersek dolar endeksindeki yukarı yönlü hareketlerin dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Bu paralelde Avrupa para birimlerinde sterlin ve euro dolar karşısında şu anda geriler durumda. Diğer taraftan ham petrol fiyatlarına baktığımızda Asya'daki büyük ekonomilerden gelen olumlu verilerin destek sağladığını görüyoruz. Yine yukarı yönlü hareketler var. Tüketimin, talebin artacağı yönündeki beklentilerle birlikte. Altın tarafındaysa Son görülen düşük seviyelere kadar e, düşük seviyelerden gelen e, alımların etkili olduğunu görüyoruz ve bunun spekülasyonunun piyasalarda yine etkili olduğunu ifade edebiliriz. E, gelişmekte olan ülke varlıklarına baktığımızda ise özellikle Çin'den gelen rakamlar sonrasında daha olumlu bir tablo ortada e, şu anda gözüküyor ve gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısında bir miktar daha güçlü durduğunu ifade edebiliriz. Ancak zayıf seyir yine dolar Türk lirası paritesine baktığımızda etkili. Özellikle bugün e, Almanya, Fransa, İsviçre gibi önemli Avrupa ülkelerinde e, piyasaların, bankaların tatil olması e, etkili olabilir düşük işlem hacimlerine ve özellikle A B D seansı başladıktan sonra e, bir miktar daha e, canlı hareketler görebiliriz piyasada. Bunun yanında günün devamını incelediğimizde bahsettiğimiz gibi günün ilk yarısındaki o zayıf ekonomik veri e, akışının yine etkili olacağını söyleyebiliriz. on beş on beşte sadece Kanada'dan gelecek olan konut başlangıçları rakamı yatırımcıların takibinde olacak. Bunun devamında da saat on dokuzda e, Avustralya Merkez Bankası Başkanı Stevens'ın bir konuşma yapması bekleniyor. Genel anlamda haftanın ilk işlem gününde e, günündeki gelişmeleri bu paralelde, bu çerçevede özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.